Arkadaş şaka olmalı bu ya. Ya böyle bir şey ol, her şey üst üste mi gelir ya? Ya beni bu hale nasıl getirir ya? Arkadaş yani işler dur, durdu birdenbire durdu. Çeklerin zaten şeyi yok, karşılığı bir şeyi yok. Yani zamanı var. Evi, evi sattık, dımdızlak kaldık ortada. Arkadaş ya şaka gibi ya. Sen de evine böyle biraz çöktük bacım ama.
Yani başımın üstünde yeriniz var tabii ki de. Ben şunu anlamıyorum. Her şey, yani bak her şey bir anda nasıl böyle tepetaklak olabilir ya?
Beddua çünkü, beddua. O Karsu yok mu o Karsu kıskanç? O var ya, bunların sülalesi böyle ya. Bunların onun anası, onun bacısı var ya, o bacısı kız kardeşi. O. Bunlar beddua ede, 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 ede battırdılar beni, bitirdiler.
Ay saçmalama abi ya. Üf, sen böyle şeylere inanmazsın zaten, kendine gel.
Çok çaresizim Lale vallahi. Ben bitti, ben ne yapacağım hiçbir şey bilmiyorum ya.
Kamil Bey geldi Reha Bey, sizi görmek istiyor.
Şaka gibi ya, şaka. Bu şaka olmalı ya, şaka. Ah, kızım, ee, toplantıda de. Çok önemli bir toplantısı var. Çıkamıyor, çıkamayacak. E, çıkmaması gerekiyor de. Toplantıda de, sonra sizi arayacakmış. Biz sizi otoparka kadar misafir edin. Götür, götür. Heh. İlet kendisine lütfen. Kamil abim.
Sen beni başından mı sovuyorsun Reha?
Aşk olsun Kamil abiciğim. Hoş geldin, şeref verdin. Öyle bir şey olabilir mi abi? Biz Lale Hanım'la toplantıda olduğumuz için ben dedim ki kendisi yorulmayın, kendisini ben ziyaret edeyim dedim. Buyur abi.
Ben söyleyeceğimi söyleyeyim de sen yine devam edersin toplantına. İki aydır kira ödemiyorsun Reha. Adamı öyle bedavadan iş yerinde oturturlar mı?
Tabii ki de oturtmazlar abi, öyle şey olur mu? Ama böyle bir işlerde bir durgunluk oldu abi. Ee, ama eli kulağında, eli kulağında.
Beni alakadar etmez. Ben her ay tıkır tıkır isterim kiramı.
Vallahi ben de isterim abi. Doğru söylüyorsun. Şöyle yapalım abi. Sen bana böyle, böyle bir üç ay kadar bir süre versen Kamil abi. Toplu bir para gelecek. Toplu para her zaman iyidir, toplu para ha.
Yok öyle süre falan. Öde kardeşim kiranı, ödeyemiyorsan da çık. Ben burayı iki katına kiralarım.
Yemin ediyorum ben de kiralarım. Abi bak sana söz veriyorum, hemen ilk fırsatta, yarına kalmaz seni arıyorum, hallediyoruz. Peşin trink yani, hiç merak etme.
Bekliyorum Reha Efendi.
Ben de bekliyorum ama çaya bekliyorum. Allah rızası için çaya gel, Allah rızası için. Ben ne yaşıyorum şu anda, ne yaşıyorum ya. İşte böyle.
Sen kirayı da mı ödemedin?
Üst üste geliyor işte geldiği zaman ya. Ya bunlar hep beni buluyor ya. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Çıldıracağım, ne yapsam, gitsem.
Vallahi şimdi bir uçarım sana böyle elimin tersinde bir çakarım.